altı faktöriyel artı yedi faktöriyel bölü üç faktöriyelin karesi demiş. Şimdi arkadaşlar biz yukarıyı altı faktöriyele göre açacak olursak küçük olana göre işlem yapıyorduk ya. altı faktöriyeli olduğu gibi yazdım. Artı yedi faktöriyeli de şöyle yazıyorum. yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazıyorum. Bölü. Aşağıda da üç faktöriyelin karesi var. Bu ne demektir aslında? üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel demektir. Burada şimdi altı faktöriyellerin ortak olduğunu gördük. O zaman altı faktöriyel parantezini alıyorum. Kapattığımda hiçbir şey kalmadığı için içeriye bir yazıyoruz. Kapattım, yedi kaldı. İçeriye yedi yazdım. Bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Ee, yedi artı bir nedir? sekizdir. sekiz çarpı altı faktöriyel bölü üç faktöriyel nedir? altı demektir. Aynı şekilde buradan da altı gelecektir. Daha sonra şu altı faktöriyeli aç- açalım arkadaşlar. altı çarpı diyorum. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Aşağıda ne kaldı? altı çarpı altı. Şuradaki altı ile buradaki altı gitti. üç çarpı iki ile aşağıdaki altı gitti. Geriye sekiz çarpı beş çarpı dört çarpı bir kaldı. Yani sekiz çarpı beş kırktır. kırkla da dördü çarptığımda yüz altmış gelecektir. bir ile çarptığımızda yine yüz altmış olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneğidir. dokuz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel bölü sekiz faktöriyel işleminin sonucunu sormuş. Biz burada küçük olana göre işlem yapacağız. En küçüğü hangisi? yedi faktöriyel. O zaman hepsini yedi faktöriyele göre açıyorum. dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak açtım. Eksi dedim. sekiz faktöriyeli de sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak açtım. Eksi yedi faktöriyel dedim. Bölü aşağıda da sekiz faktöriyeli yine sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak açtım. Şimdi yedi faktöriyeller ortak olduğu için artık yedi faktöriyel parantezine alabilirim bunları. Kapattığımda dokuz çarpı sekiz yani yetmiş iki kaldı, içeriye yazdım. Eksi yedi faktöriyeli kapattım, sekiz kaldı, içeriye yazdım. Eksi yedi faktöriyeli kapattım, hiçbir şey kalmayınca bir yazıyorduk. Bölü dedim sekiz çarpı yedi faktöriyel. Şimdi yedi faktöriyeller burada artık sadeleşecektir. Yukarıda ne kaldı? yetmiş iki eksi sekizden altmış dört, bir daha çıktı altmış üç oldu. Aşağıda ne kaldı? sekiz kaldı. altmış üç bölü sekizden cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. on bir faktöriyel artı on iki faktöriyel sayısı aşağıdakilerden hangisine tam olarak bölünemez demiş arkadaşlar. Şimdi küçük olana göre açıyorduk ya, şu on iki faktöriyeli on iki çarpı on bir faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Yani şöyle diyorum. Daha sonra on bir faktöriyeller ortak olduğu için on bir faktöriyel parantezini alabiliriz. Kapattığımda hiçbir şey kalmadığında bir yazıyorduk. Kapattım, on iki kaldı, içeriye yazdım. Ne geldi yani buradan? on bir faktöriyel çarpı on üç gelmiş oldu. Hangisine bölünemez diye sormuş arkadaşlar. A seçeneğine baktığımda on beş. Bir sayının on beşe bölünmesi için beşe ve üçe bölünmesi lazım. Şimdi on bir faktöriyelin içerisinde beş de var, üç de var. O zaman ne olacaktır? Bu sayı on beşe bölünecektir. yirmi altıya bölünmesi için bir sayının on üçe ve ikiye bölünmesi lazım. E on üç burada var zaten. iki de on bir faktöriyelin içerisinde var. Dolayısıyla yirmi altıya da bölünür. otuz üçe bölünmesi için on bire ve üçe bölünmesi lazım. on bir faktöriyelin içerisinde on bir de vardır, üç de vardır. Dolayısıyla bu sayı otuz üçe de bölünür. otuz dörde bölünmesi için arkadaşlar on yediye ve ikiye bölünmesi lazım. Şimdi iki burada var. on bir faktöriyelin içerisinde iki var. Ancak on yedi burada mevcut değil. O zaman cevabımız burada Denizli oluyor. Yine de E'ye de bakalım biz. E, altmış beşe bölünmesi için on üçe ve beşe bölünmesi lazım sayının. on üç var burada. beş de on bir faktöriyelin içerisindedir. Dolayısıyla buna da bölünecektir. Tek bölünmeyen hangisi var? Denizli seçeneği. Bu da bizim doğru cevabımız oldu. X bir pozitif tam sayı olmak üzere x çarpı on bir faktöriyel çarpımı bir pozitif tam sayının karesi olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi on bir faktöriyeli açacağım ben burada. X çarpı on bir, on, hatta onu da şöyle yazabiliriz değil mi? beş çarpı iki şeklinde yazabiliriz. dokuzu üç çarpı üç şeklinde yazabiliriz. sekizi iki çarpı iki çarpı iki şeklinde yazabiliriz. yediyi direkt olduğu gibi, altıyı üç çarpı iki şeklinde, beşi olduğu gibi, dördü iki çarpı iki şeklinde, üçü olduğu gibi yazdım, ikiyi olduğu gibi yazdım, biri de olduğu gibi yazdım. Şimdi bunu bir tam sayının karesi, pozitif bir tam sayının karesi şeklinde yazabilir miyiz? Bunu soruyor. Bir A sayısı diyelim, bunun karesi şeklinde yazmamızı istiyor yani. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak şunları bir düzenleyelim hadi. X çarpı diyelim. on bir olduğu gibi yazdım. beş kaç tane var bakalım. Bir tane beş burada, bir tane de beş burada, iki tane beş var. beşin karesi şeklinde yazdık. Daha sonra üçe bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane de üç var. üç üzeri dört olarak yazdım bunu. ikiye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de iki var. iki üzeri sekiz olarak yazdım. Başka hangi sayı kaldı? yedi kaldı bir tane. Bunu da yazdım. biri zaten yazmama gerek yok. Çarpma işleminde etkisiz eleman. Eşittir a kare. Şimdi arkadaşlar burada bazı sayılar zaten kareli şeklinde yazılabiliyor. Ne demek istiyorum? Şimdi bak x çarpı on bir çarpı beşin karesi bir defa direkt kareli olarak yazıldı. Burası üç üzeri dört ya. Bu üç üzeri dördü biz aslında dokuzun karesi şeklinde de yazabiliriz. Doğru değil mi? Şu dördü iki çarpı iki olarak ayırırız. üçün karesinden dokuz gelir. Bu şekilde de dokuzun karesi şeklinde yazmış oluruz. Ya da burayı sekizi, ikinin üzerindeki sekizi dört çarpı iki şeklinde ayırırım. iki üzeri dört on altıdır. on altının karesi şeklinde yazarım. Çarpı yedi derim, eşittir a kare olarak gelsin. Burada şimdi bazı sayılar zaten kareli olarak yazıldı. Mesela on altının karesi olarak yazıldı. dokuzun karesi olarak yazıldı. beşin karesi olarak yazıldı. Ama biz tamamının böyle kareli olarak yazılmasını istiyoruz. Ee, o zaman bazı sayıları ya buraya yazmamız lazım. X yerine mesela on bir dersem burası on bir çarpı on birden on birin karesi olur. Ya da x yerine aynı zamanda yedi de dersem yedi çarpı yediden yedinin karesi gelmiş olur. O zaman bizden istedi, istediği şey sağlanmış olur. O zaman x yerine yazacağımız sayı nedir aslında? on bir çarpı yediden yetmiş yedidir. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. A, B, C sayıları verilmiş. Bunların sıralamasını istemiş bizden arkadaşlar. Şimdi uzun uzun bunları çarpmayla uğraşamayız, doğru değil mi? O yüzden kısa bir yol bulmaya çalışalım. Şimdi iki parça şeklinde düşünecek olursak altı faktöriyel var, yedi faktöriyel var, sekiz faktöriyel var mesela. Buradaki en küçüğü altı faktöriyel olduğu için şu ilk sayıları altı faktöriyele göre açayım, tamam mı? Hatta şöyle yazayım. Burada altı faktöriyel vardı. Ee, burada yedi faktöriyel vardı. Bunu yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. C'de de sekiz faktöriyel vardı. Bunu da sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. Ama tabii sayılar bu kadar değil. Bir de ikinci kısımları var. on faktöriyel, dokuz faktöriyel, sekiz faktöriyel. Bunu da küçük olana göre açalım yine. sekiz faktöriyele göre açalım. Şu on faktöriyeli ben aslında on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel olarak yazabilirim. Şuradaki dokuz faktöriyeli de dokuz çarpı sekiz faktöriyel olarak yazarım. Buradaki sekiz faktöriyeli de olduğu gibi yazarım. Niye böyle yaptık biliyor musunuz? Şimdi ortak olanları eleyeceğim. Çünkü ortak olanlar hepsinde de olduğu için büyüklük küçüklük anlamında bana bir bilgi vermez. Yani altı faktöriyel burada da var, burada da var, burada da var. Dolayısıyla e, bunları ayrı ayrı çarpmama gerek yok. Bunu eleyip buna göre bakabiliriz. Hepsinde de ortak olarak bulunduğu için. Ya da sekiz faktöriyel burada da var, burada da var, burada da var. Ortak olarak bulunduğu için bunları eledim. A'ya ne kaldı geride arkadaşlar? on çarpı dokuz kaldı, yani doksan. B'ye ne kaldı? yedi çarpı dokuz yani altmış üç kaldı. C'ye de sekiz çarpı yediden elli altı kaldı. Böylelikle en küçüğünün C olduğunu söyleriz. Tabi burada şu önemli. C burada elli altı sayısına eşit değildir aslında. sekiz faktöriyeli ve altı faktöriyeli elediğimde elli altı kalıyor. Çünkü sekiz faktöriyel ve altı faktöriyel diğerleriyle ortak. Tamam. Ee, bir büyüğü hangisidir? B'dir. Bunu da yazdık. En büyüğü de hangisidir? A'dır. C küçüktür, B küçüktür A'dan cevabımız Adana seçeneği oldu. A ve B iki basamaklı pozitif tam sayılar olmak üzere A artı bir faktöriyel bölü B eksi üç faktöriyel eşitmiş yüz otuz ikiye. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar benim ilk aklıma gelen şuydu aslında. Yukarıya eğer yüz otuz iki faktöriyel, aşağıya da yüz otuz bir faktöriyel deseydik ne gelirdi buradan? yüz otuz iki çarpı yüz otuz bir faktöriyel gelirdi. Aşağıda da yüz otuz bir faktöriyel var. Bunlar sadeleştiğinde yüz otuz iki kalırdı ve sağlanırdı. Ancak şöyle bir problem var. Bize demiş ki A ve B iki basamaklı sayılar. Biz şimdi A'yı da B'yi de burada üç basamaklı sayılar olarak aldık. Dolayısıyla bunu kabul edemem. Peki nasıl olacak?
Bunlar madem iki basamaklı sayılar arkadaşlar. Hangi iki basama, hangi iki sayının, ardışık iki sayının çarpımı yüz otuz iki olur diye bir düşünüyorum, tamam mı? Aklıma direkt on bir çarpı on iki geliyor. on bir ile on ikinin çarpımı ne geldi? yüz otuz iki geldi. İki tane ardışık sayı. Ardışık sayı olması benim için niye bu kadar önemli burada? Şunun için arkadaşlar. Faktöriyel hani ardışık olarak açılıyor ya. Ben burada yukarıya on iki faktöriyel desem, e, aşağıya da eğer on faktöriyel desem ne olacaktır? on iki faktöriyeli şöyle açarım. on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel şeklinde açabilirim. E, aşağıda on faktöriyel vardı. E, bu on faktöriyeller gidince on iki çarpı on bir kaldı geriye. Buradan da yüz otuz iki kalmış oldu ve istediğimiz şey gerçekleşmiş oldu. Bu durumda yukarısı yani a artı birin on iki olması lazım. biri karşıya attığımda a'nın on bir geldiğini görüyorum. B eksi üçün de on olması lazım. Eksi üçü karşıya attığımda artı üç olarak geçecektir. B eşittir de on üç olarak geldi. İki basamaklı bu şekilde pozitif tam sayıları bulmuş olduk. A artı B toplamını soruyor bana. on bir ile on üçü topladığımda yirmi dört geldi. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. N artı iki faktöriyel eksi n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir olduğuna göre n kaçtır diye soruyor. Biz en küçüğüne göre açıyorduk faktöriyelde. Burada n artı iki var, burada n artı bir var, burada n var. En küçüğü n olduğu için n artı iki faktöriyeli şöyle açıyorum. N artı iki çarpı bir düşürdüm n artı bir oldu. Bir tane daha düşürdüm n faktöriyel kaldı. Eksi dedim. N artı bir faktöriyeli de şöyle yazıyorum. N artı bir çarpı bir tane düşürdüğümde sadece n kalmış oldu. Bu şekilde yazdım. Eksi n faktöriyel eşittir iki üzeri sekiz, üç üzeri üç, beş üzeri bir. Şimdi n faktöriyellerin ortak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burayı ben n faktöriyel parantezine alabilirim. Kapattığımda ne kaldı? N artı iki çarpı n artı bir kaldı. Eksi diyorum. Buradaki n faktöriyeli kapattım. Geriye n artı bir kaldı yazdım. Buradaki n faktöriyeli kapattım. Geriye hiçbir şey kalmadığı için biri yazdım. Eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir. Şunu biraz toparlamak istiyorum arkadaşlar. N ile n'i çarptım, n kare geldi. N ile biri çarptım, n. iki ile n'i çarptım, iki n. iki ile biri çarptım, iki geldi. Eksi içeri dağıttım. Eksi n, eksi bir oldu. Bir de eksi bir burada var. Peki. Düzenleyelim şimdi bunu. Ne gelecek? Buradaki n ile şuradaki n birbirini götürdü. iki ile şu e, eksi birler birbirini götürdü. Geriye ne kalmış oldu? N faktöriyel çarpı n kare artı iki n kalmış oldu arkadaşlar. Eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir. N kare artı iki n'de de n, n parantezine alacak olursam şurayı. Yani ne demek istiyorum? N faktöriyel vardı dışarıda. Bir de şu içeriği n parantezine aldığımda n kareden ne kaldı içeriye? N kaldı yazdım. Artı dedim, iki n'den ne kaldı içeride? iki yazdım. iki kaldı, bunu da yazdım.
Eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir. Şimdi n yerine hangi sayıyı verirsek bu sağlanır arkadaşlar. En küçük sayıdan vermeye başlayacağım. beş verirsem mesela ne olur? beş verirsem beş faktöriyel çarpı beş çarpı yedi gelmiş olur. beş artı ikiden yedi oldu burası. Peki burada yedi diye bir çarpan var mı? yedi ile hiçbir alakası yok. Demek ki beş olmayacakmış. A'yı eledik. altı verirsek ne olur? altı faktöriyel çarpı altı çarpı altı artı ikiden sekiz geldi. Bakalım şu sağ taraftaki ifadeyi e, ifadeye benzetebilecek miyiz bunu? altı faktöriyel nedir? altı çarpı beş çarpı, hatta bunları şöyle yazalım. altıyı üç çarpı iki şeklinde, beş olduğu gibi çarpı dört var. iki çarpı iki yani çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Al, şuradaki altıyı da üç çarpı iki şeklinde yazdım. Buradaki sekizi de iki çarpı iki çarpı iki şeklinde yazdım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar kaç tane iki var? Birinci iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne geldi? iki üzeri sekiz geldi. Çarpı dedim. üçlere bakıyorum. bir, iki, üç. üç tane de üç geldi. Bunu da yazdım. E geriye zaten sadece bir tane beş kalmış oldu. bir kaldı ama onu yazmasak da olur zaten çarpma işleminde. E dolayısıyla şu sağdaki ifadenin aynısını yakaladık arkadaşlar. E bunu yakaladığımıza göre cevabımız bu durumda Bursa seçeneği olacaktır. N artı bir faktöriyelin karesi artı n faktöriyelin karesi bölü demiş n artı bir faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi. Şimdi arkadaşlar burada n artı bir faktöriyel ve n faktöriyelleri görüyoruz. Küçük olan n faktöriyel olduğu için küçük olana göre açacağız. Yani şöyle ki e, içeriği n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazdım. Bunun karesini alacağız. Daha sonra burada ne var? N faktöriyelin karesi var. Bölü aşağıda yine şuradaki n artı bir faktöriyeli n artı bir çarpı n faktöriyelin karesi şeklinde yazdım. Eksi n faktöriyelin karesi oldu. Eşitmiş seksen beş bölü seksen dörde. Şu kareleri içeri dağıtacak olursak arkadaşlar ne gelecektir buradan da? Şöyle devam ediyorum. N artı birin karesi çarpı n faktöriyelin karesi artı n faktöriyelin karesi bölü burada da ne var? N artı birin karesi çarpı n faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi eşitmiş seksen beş bölü seksen dörde. Şimdi n faktöriyelin kareleri ortak gördüğünüz gibi. O zaman ben n faktöriyelin karesi parantezini alacak olursam kapattığımda ne kaldı? N artı birin karesi kaldı. İçeriye yazdım. Artı n faktöriyelin karesini kapattım. Hiçbir şey kalmadı. Bu durumda içeriye bir yazdık. Bölü diyorum. Burada da aynı şekilde n faktöriyelin karesi parantezini aldığımızda ne kaldı? N artı birin karesi kaldı. İçeriye yazıyorum.
Burada kapattım, hiçbir şey kalmadığı için bir yazıyorum. Önünde de eksi olduğu için eksi bir oldu. Eşitmiş seksen beş bölü seksen dörde. Şimdi burada arkadaşlar n faktöriyelin karesi sadeleşti bunlar. Yukarıyı açacağım şimdi. Birincinin karesi n kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dedik. Artı bir bölü, aynı şeyi aşağıda da yapıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bu şekilde yazmış olduk. Daha sonra şu artı bir eksi bir gitti. Düzenlediğimizde şu gelecektir. N kare artı iki n artı iki bölü n kare artı iki n gelecektir. Eşittir seksen beş bölü seksen dörde. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. seksen beş ile n kareyi çarptım. seksen beş n kare artı seksen beş ile iki n'i çarptım. iki ile çarptığımda yüz yetmiş n oldu. Eşittir diyorum. seksen dört ile n kareyi çarptım. seksen dört n kare. seksen dört ile iki n'i çarptığımda da yüz altmış sekiz n oldu. seksen dört ile de ikiyi çarpalım son olarak yüz altmış sekiz gelsin buradan. Şimdi arkadaşlar hepsini sol tarafta toplayacağım, tamam mı? Burada seksen beş n kare vardı. seksen dört n kareyi sola attım. Eksi seksen dört n kare olarak geldi. yüz yetmiş n vardı. yüz altmış sekiz n'i karşıya attım. Eksi yüz altmış sekiz n oldu. Şuradaki yüz altmış sekiz de sol tarafa attığımda eksi yüz altmış sekiz olarak geldi. Sağ taraf sıfır oldu. Son olarak şunları da düzenlersem seksen beş n kareden seksen dört n kareyi çıkardığımda n kare kalacaktır. yüz yetmiş n'den yüz altmış sekiz n'i çıkardığımda iki n kalacaktır. Bir de ne var burada? Eksi yüz altmış sekiz eşittir sıfır var. Bunları çarpanlarına ayırabilir miyiz peki? N'e n olarak yazsak, şurayı da şöyle ayırsak, bu on dört ile on ikinin çarpımıdır aslında arkadaşlar. on dört ile eksi on ikiyi çarpsak. Yani burası aslında n artı on dört çarpı n eksi on iki eşittir sıfır olarak gelse. Bu durumda ya şurası sıfırdır ya burası sıfırdır. Buranın sıfır olması için n eşittir eksi on dörttür. Buranın sıfır olması için n eşittir on ikidir. Peki faktöriyeli içerisine eksi negatif bir sayı yazabilir miyiz? Yazamayız değil mi? O yüzden burada eksi on dördü eliyorum. N eşittir on iki olarak geliyor. Cevabımız Ceyhan oluyor. Tabii ikinci dereceden denklemler konusunu henüz görmeden, e, bu soruyu çözecek olursanız şuraya kadar getirdikten sonra şıklarda n yerine gelebilecek sayıları verirseniz buradan da cevap gelecektir. Yani sekiz verin deneyin sağlıyor mu? on verin sağlıyor mu bakın. on iki verin sağlıyor mu bakın. Bu şekilde de çözebilirdik.